Şöyle bir soruyla sürekli muhatap oluyoruz. Ne okuyayım ya da kimi dinleyeyim? Talebelerden geliyor bu soru, arkadaşlardan geliyor. Ya da işte efendim bizim okuduğumuzu ya da birilerini dinlediğimizi düşünen, böyle bir kanaat sahibi olan insanlardan böyle sorular geliyor. Herkes de başkalarına da soruyorlar, birbirlerine soruyor. Bu meşhur bir soru. Ne okuyayım, kimi dinleyeyim? Eskiden kimi dinleyeyim sorusu bu kadar meşhur değildi. Çünkü şehirde dinleyebileceğiniz hatiplerin sayısı çok fazla olmazdı eskiden. Şimdi YouTube var. YouTube olunca dinleyebileceğiniz insan sayısında bir patlama oldu. Dinlemekle okumak artık yan yana yazılması gereken iki öğrenme yolu haline geldi. Bu soruya nasıl bir cevap verilebilir? Ben önce şunu uyararak başlayayım. Efendim, falan kitabı okumayın. Ne okuyayım sorusuna böyle cevap veriliyor bazen. Şu kitabı okuma. Şu kitabı okuma. Falanca yazarı okuma. Falanca kişiyi dinleme diye bir yönlendirme yapılıyor. Bu tür sözleri söyleyenlerin benim kanaatim o ki bunların derdi, yani şunu okuma, bunu dinleme diyenlerin derdi, muhatabı olan kişiyi veya kişileri kendi yanında tutmayı istiyor. Bütün çabası bununla ilgili. Eğer o okuma dediği ya da dinleme dediği kişiyi okur ya da dinlerse soruyu soran kişinin onun yanından gitme ihtimali var. Bu ihtimali istemiyor. Bu riski göze almaktansa diyor ki şunu okuma, şunu dinleme. Efendim, herkesin birilerine şu kitabı oku, falan kitabı oku, falanca kişiyi dinle diye tavsiye etme, yönlendirme hakkı vardır. Okumuşum, çok hoşuma gitmiş, beğenmişim, faydalanmışım, bende işe yaramış. Bende işe yaradığını gördüğüm bir kitabı bana soran hatta sormayan herkese tavsiye edebiliyorum. Ediyorum da zaten yani. Arkadaşlar şu kitap çok kıymetli diyorum. Bundan çok faydalandım diyorum. Benim düşüncelerimi çok etkiledi. Benim bilgilerimi çok değiştirdi. Davranışlarımı etkiledi. İlişkilerimi düzeltti falan diyorum. Falanca adamı dinleyin diyorum. Videoları falan var. Bu adamın anlattıklarından çok şey faydalanabilirsiniz diyorum. Tavsiye ediyorum. Bence herkesin buna hakkı var. Herkesin beğendiği, etkilendiği kitabı ve kişiyi tavsiye etme hakkı var. Ama tersine kimsenin hakkı yok. Beğendiğini tavsiye etme hakkı var ama beğenmediğinden insanları alıkoyma hakkı yok. Neden? Çünkü beğenmediğin kitap hakkında nasıl fikir sahibi oldun? Beğenmediğin ve okuma dediğin kitap hakkında eğer kendin okumadan kanaat sahibi olduysan bu bir problem. Okudun da kanaat sahibi olduysan demek ki okunabiliyor.
Demek ki okunabiliyor ya. Ve okuyan herkesi falan da yoldan çıkartmıyor. Senin ifadene göre. Çok büyük zararlar vermiyor. Kötü etkiler yapmıyor. Ama ben de şu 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 sebeplerden dolayı kötü etki yapmıyor. Tamam. Başkasına onu vermen gerekiyor ya. Ya da dinlemek konusunda da öyle. Ama bunda bir risk var mıdır? Yani insanların serbest bir şekilde her kitabı okumasına, her kişiyi dinlemesinde bir risk var mıdır? Elbette vardır ya. Bu riski yok sayamam ki. Yani istediğiniz gibi okuyun. Çok hiç problem yok ya. Hiçbir zarara girmezsiniz, hiç kötü etkilenmezsiniz. İnancınız, düşünceniz, bakış açınız, hatta davranışlarınız ve ilişkileriniz ondan kötü etkilenmez. Öyle diyemem. Böyle diyemem ama şunu da hatırlamak gerekiyor. Şu anda sahip olduğunuz düşüncenin, tercih ettiğiniz doğruların, yaptığınız işlerin, uygulamaların, yürüdüğünüz yolun doğruluğunun garantisi ne? Neye dayanarak bunun doğru olduğunu düşünüyorsunuz ya? Bu gideceğin yolun yanlış olduğunu düşünüyorum ama bunun doğrunun kanıtı ne ya? Sonuçta hepimiz beşeriz ve beşeri yorumlarla hareket ediyoruz. Yani yanılma ihtimalimiz her zaman var. Bütün mesele şu, insan öğrenmeye açık olmalı. Bir, öğrendiklerine teslim olabilecek samimiyette olmalı. İki, bir insan öğrenmeye açık ama öğrendiklerine uygun olarak değişmeye kapalıysa bu bir problemdir. Aşılması gereken sorun iç dünyandaki problemdir. Bu iç tutumunu aşman gerekiyor. Yoksa ben kendi adıma, bakın farklı düşünenler olabilir, ben kendi adıma insanların şu kitabı ya da şu kişiyi dinlemeyin, okumayın diye bir engel koymalarının doğru olmadığına inanıyorum. Kimin buna yetkisi olabilir diye kendi kendime soruyorum. Bana göre kimsenin bunun konuda yetkisi olmamalı. Sadece dediğim gibi yönlendirmeler, şu kitabı da oku, şu konuda da, şu adamı dinliyorsan bak bir de şu adamı dinle onun için. Şu kitabı okuyorsan onun karşılığında şu kitabı da oku diye bir yönlendirme yapabilirsiniz. Sonra ne okuyayım sorusuna cevap verilirken önce soru soranla ilgili bir şey söyleyeyim. Ne okuyayım sorusu çok boşlukta bir sorudur. Ne demek ne okuyayım? Ne için ne okuduğunu okumayı sorduğunuz onu söylemeniz gerekiyor. Yani ben din öğrenmek istiyorum. Ben İslam tarihi öğrenmek istiyorum. Ben tefsir öğrenmek istiyorum. Ben fıkıh öğrenmek istiyorum. Ben İslam düşüncesi öğrenmek istiyorum. Ben yakın tarihi öğrenmek istiyorum diye bağlamını oluşturmak ve bağlamına bağlı olarak o soruyu sormak lazım. Birisi mesela gelip de ben ekonomi dünyası hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum, ne okuyayım dese benim ona vereceğim cevap ben bu konuda bir şey bilmiyorum olur. Ne okuyayım sorusu çok boşlukta bir soru. Bunu ilgili insanlara gidip sorman gerekiyordur. Ekonomi dünyasının neyini öğrenmek istiyorsun diye o da soracaktır o da ona yani. Tarihini öğrenmek istiyorsun, işlemlerin nasıl yapıldığını mı sormak istiyorsun? Neyi öğrenmek istiyorsun? Önce bağlamını oluştursun. Cevap verecek kişi de aynı şeyi yapmalı. Ne okuyayım diye soran kişiye neyle ilgili okumak istiyorsun? Ya ben roman okumak istiyorum.
Şunu da soruyorum o zaman ben gelen kişiye. Nasıl bir roman istiyorsun? Hocam eğlenceli zaman geçirecek bir roman istiyorum. Ha tamam o zaman şunu oku diyorum. Ya da vazgeç bu işten diyorum ya. Eğlenceli zaman geçirmek sana bir şey getirmez ki diyorum. Vazgeçirmeye çalışıyorum. Ya da birisi mesela ben düşünce ağırlıklı olsun, okuyunca beyin fırtınası estirsin diyor. Biliyorsam diyorum ki bak falanca roman gerçekten tam senin dediğin gibidir diyorum. Ya da ben siyer öğrenmek istiyorum ama siyeri okurken siyerden dersler de öğrenmek istiyorum diyorsa ona uygun bir siyer kitabı söylüyorum. Bağlamına oturtarak tavsiye etmek gerekiyor. Eğer bağlamına oturtmuyorsanız ne kişi tavsiye etmek ne kitap okumayı tavsiye etmek anlamlı değil. Bir de kitap listeleriyle ilgili bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Kitap listeleri oluşturmak, yani oluşturan kişi için çok zevkli. Ben birçok kitap listesi oluşturdum bugüne kadar. Öğrencilerin istekleri üzerine. Ne yapıyorum kitap listesi oluştururken? Kendimin okurken etkilendiğim kitapların listesini oluşturuyorum. Ama bir şey gözden kaçmasın. Buna dinlemeyi de dahil edebilirsiniz artık yani. Videolar serisi yazarken de artık aynı şeyi, filmler yazarken de aynı şeyi düşünmek zorundayım. Ben etkilenmişim. Ya şunu biliyorsunuz. Bir kişiyi etkileyen kitap birilerini de aynı şekilde etkilemeyebiliyor. Muhataba bir bakmak gerekiyor. Soruyu soran, talepte bulunan kişiye. O dinlediğiniz kişi tarzı sizi yormamış olabilir ama bir başkasının hoşuna gitmeyebilir. Önce bunu bir kenara koyalım liste oluştururken. İkincisi, liste körlüğü diye bir körlük doğabilir. Bu kavramı böyle bir düşünün, bir kenarınızda bulunsun zihninizde. Liste körlüğü. Bazı insanlar bir liste alıyorlar. Mesela 100 kitaplık bir liste geliyor önüne ve 100 kitabı baştan sona tıkır tıkır okumaya çalışıyor. Bu liste körlüğüdür. Neden? Çünkü okumaya başladığınız liste, siz oradaki her bir kitabı okudukça sizde bir takım değişikliklere yol açar. Zihin dünyanızda yeni ufuklar açar. Ufuklar açılmış zihin eskisinden, yani ilk başladığı yerden çok daha farklı şeyler görür. Ondan sonra listeye kendisi uyup uymamakta, devam edip etmemekte kendisi karar verecektir. Veya listeye yeni kitaplar katıp katmamaya kendisi karar verecektir. 100 kitaplık bir listenin başından sonuna kadar aynı adam olarak devam edemezsiniz ki. Eğer aynı kişi olarak devam ediyorsanız geride bıraktığınız 20 kitap size ne kazandırdı o zaman? Geride bıraktığınız 20 video size ne kazandırdı diye sorarız o zaman. Mesele ne? Her defasında kendimizin gelişimini sağlamak gerekiyor. Her bir kitap, her bir video, her bir okuma ve dinleme gelişimimizi sağlar ve biz o gelişmişlikle yeni adımlar atarız. Listelere de böyle bakmayı tavsiye ederim. Velhamdülillah.